Furkan Hazretlerinin ervahına, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evladına, ezvacına, ehl-i beytine, ashab-ı kiram efendilerimize, tabi'in, tebe-i tabi'in, meşayih-i vakın hazretlerinin ervahına, şurada hazır bulunan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhuna, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'den Ramazan Efendimiz'e kadar bütün meşayih kiram hazretlerinin ervahına ve cümle müminlerin ervahına, şehidin, şühedanın, şu anda cephede çarpışan kardeşlerimizin, Allah için, din için, vatan için çarpışan kardeşlerimizin ve şehit olan kardeşlerimizin ervahına ve tefsir ilminde emeği geçen bütün üstadlarımızın ruhuna bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif. Ya önce birisi şunu da hocam sesim duyulmuyor falan dedi. Geliyor mu? Ha, şöyle ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin tavsiye olarak bizlere hazırladığı, yazdığı tavsiyeleri okumaya devam ediyoruz. Bu tavsiyemiz de şöyle başlıyor. Kardeşim, bütün müminler kardeş. İsterse 1000 sene önce gelsin, o da bizim kardeşimiz. Bize diyor ki kardeşim, öğüt almaya ve ibretle düşünmeye sevk ettiği için, öğüt almaya ve ibretle düşünmeye sevk ettiği için hastaları ziyaret etmelisin. Elhamdülillah. Bugün hastaneye gittik, hastaları ziyaret ettik. Hakikaten çıkışta da vardığımız sonuç şu oldu. Hiç olmazsa ayda bir şu hastanelere gidip hastaları ziyaret edip geçmiş olsun demek lazım. O zaman insan sağlığının kıymetini biliyor. Allah Azze Celal ne dertler veriyor, bunları görüyor, ibret alıyor ve hayatı biraz daha belki çeki düzen verebilir yani. Bu nedenle huy haline getirelim. Bizim memleketimizde bir tanesi vardı. Her cuma günü, o da Kavacıklıydı.
Efendim, Kavacık'ın yolun üzerinde de hastane var. Her cuma günü diyor ya inerken ya çıkarken mutlaka hastaneye girerim. Tanıyayım tanımayayım. Onlara bir geçmiş olsun der geçerim diyordu yani. İnşallah bizler de boş durmayalım yani. Hastaneler, hastalar az değil, çok. Eskiden belki evde yatıp kalıyorlardı, şimdi şeyde yatıp kalıyorlar. Hastanelerde yatıp kalıyorlar. Bakarsınız şimdi söylesem belki ya o da mı öyle diyeceksiniz yani. Onun için söylemiyorum. Efendim çok böyle tanıdıklarımız, tanımadıklarımız dertlerle cedelleşiyorlar. Allah'ım onlara şifalar versin inşallah. Sizlere de bizlere de sıhhat, afiyet versin Mevlamız. Ancak hasta ziyaretinde demek ki büyük fayda var. Öğüt alırız, ibretle düşünürüz. Allah insanı zayıflıktan yaratmıştır. Kendisini ziyaret ederken hastaya bakmak, kendisini ziyaret ederken hastaya bakmak, aslına bakman hususunda dikkatini çeker. Aslına bakman hususunda dikkatini çeker. Ne demek oluyor? Hasta yerinden kalkamıyor. Sen neydin? Çocukken neydin? Sen de öyleydin. Yerinden kalkamıyordun. Efendim işte yaptığın şeyler belli. Ya annenin ya babanın ondan sonra desteğiyle bir yerlere gidiyordun. Bak sen de böyleydin. Allah-u Zülcelal Kitab-ı Hakim'inde bunu söyler. Sizi biz böyle ilk önce tıfıl yarattık, sonra yürüttük, sonra öyle bir hale getirdik ki işte böyle demiri yese eridir derler ya. Öyle bir hale getirdik. Ondan sonra ihtiyarlattık. Tekrar bir hale geldiniz ki, gelirler ki bazıları ne yediler, ne içtiler, bundan önce hayatları nasıldı hiçbir şey bilemezler. Buna ne diyorlar?
Hatırlayamaz.
Hatırlayamaz. Erzelil umur. Ömrün en rezil tarafı. Öyle bir zayıfa. Zayıf halden tekrar zayıf hale. Aslından aslına. Efendim bu şekilde diyor hastaya bakarken böyle dikkatini çeker. Kendisine itaat etmede lazım olan güçte de Allah'a muhtaç olduğunu görürsün. Bunun yanı sıra Allah hasta olan kulunun yanındadır. Dikkat edin. Allah hasta kulunun yanındadır. Dikkat edin. Hastanın Allah'tan başka sığındığı kimse olmadığı gibi Allah'tan başka kimseyi de zikretmez. Allah, Allah, Allah'ım şifa ver. Allah'ım ölürsem işte imanım esirge. Allah'ım şöyle, Allah'ım böyle. Hasta olan biraz daha fazla Allah'a yakınlık kesbeder. Dolayısıyla Allah sürekli onun dilinde anılır. Kalbinde de sadece Allah'a yönelir.
Hangi hastalık olursa olsun hasta Allah'la beraberdir. Tedavi olup şifaya vesile olacağı bilinen vasıtalara başvursa bile böyledir. Yani doktora da gitse, ilaç da alsa, şunu da yapsa, bunu da yapsa hepsinde hasta Allah ile beraberdir. Her halükarda hasta Allah'tan gafil değildir. Allah'tan gafil değildir. Bunun sebebi Allah'ın onun yanında hazır bulunmasıdır. Allah kıyamette şöyledir. Ey Ademoğlu, hasta olduğumu ziyaret etmedin. İnsan cevap verir. Rabbim, sen alemlerin Rabbiyken seni nasıl ziyaret edebilirim ki? Sen nasıl hasta olabilirsin ki? Allah'ımız şöyledir. Bir kulumun hasta olduğunu biliyordun fakat ziyaretine gitmedin. Onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Hadisi sahih bir hadis-i şeriftir. Görüyor musunuz? Hasta kulu ziyaret eden kişi adeta Allah'ı ziyaret etmiş gibi oluyor. Rabbimiz böyle lütuflarda bulunuyor. Hadiste geçen beni onun yanında bulurdun ifadesi hastanın gizlide ve açıkta Rabbini zikretmesi demektir. Demek ki bir insan Allah dedi mi Rabbi yanındadır. Yani uzakta değil ki, değil mi? Allah'ın yarattığı herhangi bir varlık senden yemek veya su istediğinde imkanın olunca hasta ziyaretini bitirdik. Bir, bugünkü tavsiyemiz, ahlak dersimiz, birincisi hastaları ziyaret. Hastayı ziyaret eden insan Allah'ı hastanın yanında buluyor. Bu bir teşviktir. Allah'ın yarattığı herhangi bir varlık senden yemek veya su istediğinde imkanın olunca ona yemek ve su vermen de böyledir. Ya bana Allah rızası için bir simit al şuradan yiyeyim diyor ya. Allah versin git yok yani. Yemek, su istiyor ya, bir su verir misin? Geçen seneki derslerimizden de hatırlıyorsunuz. Bir kişi bir eve misafir olduğu zaman o evde bir şey isteme hakkı var. O da nedir? Suyu ister yani. Su ister. Yoksa yemeğin kardeşim iyisini getir, şöyle yağlı olsun, böyle etli olsun falan deme hakkı yok. Ev sahibi ne varsa onu verecek yani. Fakat suyu istiyor. Bana bir su ver diyor. Su gibi kıymetli şeyi de Rabbim bol yaratmış elhamdülillah. Efendim ona su ve yemek vermem böyledir. Başka hiçbir değerin ve merteben olmayıp sadece yemek ve su isteyen varlık seni kullarını yediren ve içiren Hakk'ın mesabesine yerleştirmiş olması şeref ve değer olarak kafidir. Ne diyorlar? Ya Allah rızası için bir yemek ver ya. Allah rızası için bir su ver diyorlar. Nereye yerleştiriyorlar seni? Allah'ın katına yerleştiriyorlar. Bu sözleri bugün çok ucuza satıyor yani.
Değerin anlamını da bilmiyoruz. Aslında çok iltifatlı, çok ikramlı sözler söyleniyor. Ümmet-i merhume bunu kültür olarak yerleştirmiş bize. Çok şükür. Onun için herhalde biz de onlardan hazır bulduğumuzdan bunları kolay bir şey zannediyoruz yani. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Dilindeki Allah kelimesinin şeyine bir bak, durumuna bir bak ve sana nasıl bir güzel duada bulunuyor. Meseleye böyle bakmak pek az insanda bulunur. Demek ki herkes böyle bakamıyor demek ki. Çok az insanda bulunuyor böyle bakmak. Ya Allah'ın adını andı benimle beraber ya. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Dikkat edin. Muhammedur Resulullah, hani Süleyman Çelebi dedi ya, bile yazdım adım ile adını, adımla adını yazdım diyor ya. Bak Allah'ımız çok şerefli, eşref-i mahlukat olan Muhammed'ini kendi adının yanına nakşettiriyor. Şimdi dilenci de böyle bir yazı yazıyor. Allah'ın adının yanına senin adını yazıyor. Ey Ahmet, Allah rızası için bana bir su ver. Efendim, böyle bu meseleyi herkes tabi anlamıyor demek ki. Fakat siz anlayacaksınız Allah'ın izniyle. Şimdi dilenciye bakın. O dilenirken sesini yükseltip Allah için bana bir şey ver derken o esnada Allah kendi adıyla onu konuşturmuştur. Adam duyup da istediğini vermen için sesini yükseltmiş, hiç kuşkusuz seni Allah'ın adıyla isimlendirmiş, sesini yükselterek sana dönerken adeta Allah'a yönelir gibi dönmüştür sana. Görüyor musun? Yani Allah'tan isteyeceği şeyi senden istiyor. Allah bunu böyle hissettiriyor. Seni efendinin mesabesine yerleştiren birini mahrum bırakmaman ve istediğini verirken aceleci olman gerekir. Hemen o sözü yerine getirmen gerekir. Daha önce zikretmiş olduğumuz kulun hastalığıyla ilgili hadiste Allah-u Zülcelal şöyledir. Ey Ademoğlu, senden yemek istedim, yemek vermedin. Kul, sen alemlerin Rabbiyken sen nasıl yediririm deyince Allah'ımız şöyledir. Falan kulumun yemek istediğini ve sen ona yemek vermediğini hatırlamıyor musun? Yemek verseydin o yemeği benim nezdimde bulurdun. Ey Ademoğlu, hani burayı çok iyi biliyoruz. Bir dilenciye, bir isteyene herhangi bir para verirken dilencinin eline düşmeden Allah'ın eline düşer. Yani önce Allah kabul eder o verdiğimiz sadakayı vesaire. Böyle kıymetli bir haz. Yemek verseydin o yemeği benim nezdimde bulurdun. Ey Ademoğlu. Hani burada hemen bir şey de var. Geçmişlerin ağzında bulunsun derler bizde, değil mi? Suda, yemekte geçmişlerin ağzında bulunsun derler. Demek ki Allah-u Zülcelal onu bir şekilde ikram ediyor sana, senin sevdiklerine. Ey Ademoğlu!
Sudan bahsettik ya, su gelir gayre. Sağ ol, Allah razı olsun. Ey Ademoğlu, senden su istedim, bana su vermedin. Kul der ki, Rabbim alemlerin Rabbiyken ben sana nasıl su veririm? Allah'ımız der ki, senden su isteyen falan kuluma su vermediğini bilmiyor musun? Su verseydin, verdiğini benim katımda bulurdun. Hadisi İmam-ı Müslim, Muhammed bin Hatem'den, o da Behz'den, Sabit'ten, Rafi'den, o da Ebu Hureyre'den aktarmış. Demek ki Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerif bu. Bu rivayette Allah kendisini kulunun mertebesine yerleştirmiştir. Bütün bu durumlarda Allah'ı zikreden ve onun karşısında huzur sahibi olan kul, kendisinden yemek ve su isteyenin hak olduğunu görür. Aslında o istemiyor. Allah bir vazife veriyor, o vazifeyi yerine getirmeni istiyor. Onun kendisinden istediklerini yerine getirmek üzere koşuşturur. Çünkü insan kıyamette ihtiyacı nedeniyle kendisinden su veya yemek isteyen dilencinin halinde ve durumunda olup olmayacağını bilemez. Nereden bilsin? Öyle bir durumdaysa Allah da onun ihtiyacını karşılar. Yarın yevmül kıyamette de Allah onun ihtiyacını karşılar. Onu benim katımda bulurdunun ifadesi bu demektir. Yani o yemeği, o suyu benim katımda bulurdun demek, yarın da ben senin bir ihtiyacını karşılarım anlamındadır. Yani o yemeği ve içeceği ben senin adına yukarı kaldırır, bereketlendirir, kıyamette de en güzel, en hoş ve daha öncekinden büyük bir şekilde sana iade ederdim demektir. İnsan kendisinden su ve yemek isteyenin onu ihtiyaçları karşılama kudretine sahip olan Hakk'ın mesabesine ki, insan Allah'ın halifesidir, yerleştirdiğini görebilecek bir himmete sahip olup olmayabilir. Böyle bir durumda yapılacak işlerin en azı daha çok iyilik ve hayır elde etmek maksadıyla ticaret sahibiyle dilencinin ihtiyacını karşılamaktır. Halbuki bu hadisi öğrenip de seni halife olarak görevlendirdiği, çünkü her şey ona aittir, İşlerde senden bir şey isteyenin Allah olduğunu gördüğünde iş nasıl olacaktır? Her şey Allah'a aittir ve Allah seni halife olarak görevlendirdiği maldan infak etmeni emrederek şöyle diyor: Sizi halife kıldığı mallardan infak ediniz. O maldan infak ettiğinde ecrin ve sevabın artar. Güzel bir söz veya kendisinden memnun tatlı bir çehreyle bile olsa dilenciyi kovma. Vermiyorsan tatlı bir söz söyle. Kovma dilenciyi. Sen Allah ile karşılaşacaksın. Hazreti Hasan veya Hüseyin dilenci bir şey istediğinde istediğini vermek üzere koşar ve şöyle dermiş: Hoş geldin, safa geldin. Sen benim azığımı ahirete taşıyacak kişisin derlermiş. Hazreti Hasan veya Hüseyin Efendimiz'e bir dilenci geldiği zaman aman iyi geldin, sen benim azığımı ahirete taşıyacaksın. Ne kadar kıymetli iş yapıyorsun derlermiş. Hazreti Hüseyin dilenciyi yükünü taşıyan birisi olarak görmekteydi. Allah insana bir nimet verip de başkasına onun fazilet ve ihsanını yüklemediğinde kıyamette onu kendisi taşır ki onun hesabı kendisine sorulabilsin. Bu nedenle Hazreti Hasan şöyle derdi: Dilenci azığı ahirete taşıyandır. Bu sayede kendisinden taşıma yükü kaldırılmış oluyor. Sen hafifliyorsun. Evet, bugünkü tavsiye dersimiz bu kadar. Ne öğrendik?
Hasta ziyareti.
Bir hasta ziyareti, bir de isteyene istediğini vermek.
Yemek, su.
Yani imkanımız ölçüsünde istediğini vermek.
Allah versin değil mi?
Ha, Allah sana vermiş o görevi.
Yani Allah versin de gönder. Allah versin.
Aynen katılıyorum yani dediğine. Evet.